Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Can ve bugün sizlerle kanalımızın yepyeni bir serisinin ilk bölümüyle birlikteyim arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Skywars oynuyoruz arkadaşlar. Bir an böyle takıldım nedense. Neyse, umarım güzel bir video olur diyorum ve başlayalım. Arkadaşlar şu an ben gördüğünüz gibi şey serverında değilim. Hypixel. Bunun nedeni ise Hypixel beni kabul etmiyor. Ban, tabi ban olarak anlamayın ama nedir? Hypixel'e her girişimde yere düşüyorum yani. Dünyadan aşağı düşüyorum. Bu da beni gıcık ettiğinde Hypixel'e girmiyor. Şuradan gidelim. Tamam. Şimdi başlayalım. Bunu değil. Şunları alayım. Alalım. Yok be, elmas kılıç çıkarırım ben. Hemen şunu da çıkaralım. Umarım bu video çıkar. Bu kaçıncı deneyişim? Artık yani deneye deneye video çıkaramıyorum. Deniyorum. Vice, Vice, Vice. Bizim kardeş. Şimdi gel. Kaç kişi kaldık? Bir adam bir de ben kaldım. Yapılayım. Şunu ben en sona koyayım. Şunu buraya koyalım. Tamam. Hadi bakalım. Bismillah dedim, attım. Testin esir. Abi! 1-0. Ben bu serverda çok iyiydim. Ve kötü olmaya da niyetim yok. Ondan sonra. Of.
Gördüğünüz gibi yani 9600 artı puanım var. Çok kötüyüm ya. Bir vurayım. Şunları da alalım. Hayır! Ya yine mi ya? Yine mi? Abi şu arkalamalardan bıktım artık ben ya. 2'de 0. Oğlum şu an benim bilgisayarda makro var ama açtırtacaklar bunlar bana ya. Yemin ederim sinirimi bozuyorlar. Annesi. Alacağız, ben biliyorum, alacağız, alacağız. Ben bir şey biliyorum ki alacağız. Yani artık da birini ölmeyeyim. Uhu. Hemen şunu şöyle düzenleme yapayım. Tamam. Düzenlememizi yaptığımıza göre. What? Abi anti knockback? Ha gitti, en azından bir adam eledim.
Yenileme bas. İyi şeylik bas. Ve bismillah. Aa, kestim be. Hele şükür kazandık. 3'te 1. Hadi bakalım, 3'te 1 yaptık. 2 oyun daha kaldı. 2 oyun sonra artık Skywars bitiririm. Artık bu videoda biter. 2 video sonra. Ay 2 dakika sonra. Herhalde 3 oyun mu ne eder? Hızlıca bitecek 3 oyun. Ben bu map'te çok vuruyorum be. Geleceğim direkt ortaya zıplayacağım. Buradaki şeyin avantajı bu. Şunu hemen böyle yapalım. Televizyon da açık. Ay şunları da yap. Şunları da yap. Şunları. Ay. Of. Yine şunu kapayacağım ya. Ses geliyor. Çok pis ses geliyor. Size çok kötü bir ses geliyor mudur bilmiyorum ama. Aa, şunu kapayacağım ben. Zaten onu da şu an ben 5 saattir onun sesini bastırmaya çalışıyorum konuşmak. Şimdi arkadaşlar ben bundan sonra PvP maceranda falan konulardan bahsedeceğim. Şunları alalım. Ben bunu biliyorum zaten. Aha. Uuu, makro. Yeah yeah yeah. Woo. Şimdi ıslık çağırdım da alttakiler küfür edecek şimdi gelip. Neyse. Bu son. Bu son. 28. 29'a bitecek artık. Bu son. Bu son. Bu adamın son oynayışı. Arkadaşlar bu biraz Build UHC'ye benziyor. Abi.
Tamam, bitti artık bu video. Tek bir kazanma yaptım. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atmayı, yorum yazmayı ve özellikle abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay. Ya bay bay yapamadım, sorry. Özür dilerim. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.